Merhaba arkadaşlar, bugün size günümüzde bulunmayan nostaljik tasoları göstereceğim. Günümüzde şu an e, çocuklar tarafından çok fazla oynanmayan bir taso oyuncak. Çok nostaljik bir taso. Altıgen şeklinde. Sonra şurada camlarım var. Bazı küçük tasolarım var. Bir tane kırmızı camım var. Çok büyük bir tane nostalji tasom var. Beyaz renkli küçük balyozum var. Sonra e, kırmızı bir tane daha camım var. Siyah gri gibi bir camım var. Böyle eski bir tasom var. Sonra şöyle on yıllık ikisi de şöyle tasolarım var. Like atanlara ve yorum yapanlara taso çekilişim olacak. Kazanana şu tasoyu hediye edeceğim. Ha, son olarak da bir şey eklemek istiyorum. Bir de şöyle bir demirim var. Bir de bu. Tamam. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.